Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda e, Fabio Wardley David Adeleye karşılaşmasının e, tahminiyle, yorumuyla karşınızdayım. Şimdi e, tabii ki bu karşılaşma e, Fury Ngannou alt kartında olacak. yirmi sekiz Ekim tarihinde. Ve baktığımız zaman e, video yapılmaya değer bir karşılaşma. Ama aslında ikisi de çok fazla şişirilmiş İngiliz boksörler diyebilirim. Ee, şimdi bu karşılaşmayla alakalı e, konuşmaya başlayalım. David Adeleye en son e, görüntüde görmüş olduğunuz Amir Ahmetoviç'i e, yenmişti. E, beşinci roundda e, köşesi devam etmemesine karar verdi ve maç bitmişti. Diğer taraftan e, Fabio Wardley de Michael Polite Coffie'yi e, dördüncü roundda e, knockout etmişti. Tabii e, iki boksör de baktığımız zaman e, çok dediğim gibi şişirilmiş boksörler aslında. E, David Adeleye ile başlayacak olursak, David Adeleye bugüne kadar kimlerle karşılaştı e, ve diğer özelliklerine bakalım. yirmi altı yaşında, e, lakabı Big D, e, boyu bir doksan dört ve şu an dünya sıralamasında altmışıncı sırada bulunuyor. on iki karşılaşmasını knockout, e, on birini knockout'la aldı. Şimdi bakalım e, tanıdığımız, e, bildiğimiz boksörlerden kimle maç yaptı? Kamil Sokolowski var. Bunu e, sayıyla yenmişti ama elli sekiz elli yedi çok yakın bir sonuçtu. Hatta bence bu karşılaşmayı e, Kamil Sokolowski kazandı diye düşünüyorum. Çünkü zar zor, yani İngiliz olduğu için David Adeleye'ye vermişlerdi. Bunun dışında e, bir de işte en son Emir Ahmatoviç, biraz daha bilinen bir boksör. Onu da beşinci roundda Referee Technical Decision'la yenmişti ve W B O European Heavy kemerini aldı. Tabi bu son karşılaşmasında e, önceki e, Kamil Sokolowski maçına göre bir tık daha iyiydi. En azından hani jablarını falan kullandı bu karşılaşmada. E, Tyson Fury'nin sparring partneri biliyorsunuz ki David Adeleye ve ondan e, mutlaka bir şeyler öğreniyor. Aradan geçen bu iki yıllık süreçte, yani Kamil Sokolowski'den sonraki süreçte bütün maçlarını knockout'la aldı ve bir tık da ilerlediğini söyleyebilirim ama yine balon bir boksör. Fabio Wardley'e gelecek olursak, e, Wardley en son e, az önce göstermiştik, Michael Polite Coffie'yi dördüncü roundda teknik knockout'la yenmişti. E, bundan altı ay önce.
Ve baktığımız zaman o da pek önemli isimlerle karşılaşmadı ama David Adeleye'ye göre daha bilindik isimlerle maç yaptı. Örneğin hemen buradan bakalım. Richard Lartey'i hatırlayacaksınız. Daniel Dubois yenmişti. Onu ikinci roundda knockout etmiş. Eric Molina'yı beşinci roundda knockout etmiş. Nathan Gorman'ı yine üçüncü roundda knockout etmiş ve en sonunda Michael Polite Coffie'yi dördüncü roundda knockout'la geçmiş. Tabi böyle her maçını knockout'la alıyor gibi gözükse de e, o kadar da iyi bir boksör değil açıkçası. on altı maçının on beşini knockout'la kazanmış. Dünya sıralamasında yirmi üçüncü sırada, yirmi sekiz yaşında ve bir doksan altı boyunda Fabio Wardley. E, baktığımız zaman e, altı ay önce maça çıktı. David Adeleye ise e, baktığımız zaman dört ay önce maça çıkmış. Yani birazcık daha e, yakın bir zamanda David Adeleye maça çıktığını görüyoruz. E, şimdi bu maçla alakalı nasıl e, tahminler yapılmış ona bakalım. Ardından ben kendi yorumuma geleceğim. Şimdi e, tabi burada şampiyon konumunda herhalde bu İngiliz e, kemerinin sahibi olduğu için Fabio Wardley'e champion demiş. E, Challenger'da David Adeleye. Baktığımız zaman e, bir doksan altıya bir doksan üç böyle üç santimlik bir e, avantajı var ama çok da büyük bir avantaj değil bu. Uzama mesafelerinde bir doksan sekiz. Kolları biraz daha uzun sanırım Fabio Wardley'in. Diğer taraftan Adeleye'in herhangi bir bilgi verilmemiş. Evet. yüz otuz iki tahmin yapılmış bu karşılaşmayla alakalı ve yüzde seksen yedisi e, Fabio Wardley'in bu karşılaşmayı alacağını düşünüyor. David Adeleye'yi alacağını düşünenler yüzde on üçlük bir kesim. Fabio Wardley kazanır diyenlerin yüzde otuz altısı knockout'la alır demiş. Ama büyük bir çoğunluğu yüzde altmış üçü de sayıyla alır demiş. Diğer taraftan Adeleye kazanır diyenlerin yüzde kırk yedisi knockout'la e, alır demiş ve e, geri kalan yüzde on üçü de e, özür diliyorum yüzde otuz beş ama buraya yanlış yazmış galiba. yüzde elli üç olacak. Geriye çünkü o kalıyor. E, sayıyla alır demiş. Yani şimdi burada Adeleye alan e, maçı alır diyenlerin hemen hemen yarısına yakını knockout'la alır demiş. Şimdi ben e, kendi yorumuma gelecek olursam bence bu karşılaşmayı David Adeleye e, alır diye düşünüyorum ben. Çünkü David Adeleye hani dediğim gibi daha önceye göre üzerine koyarak geldi. Ama e, diğer taraftan Fabio Wardley ise hala o hantal şekilde boksunu yapmaya devam ediyor.
Bundan dolayı e, ben Fabio Wardley'in bu karşılaşmada herkesin düşündüğünün aksine bir e, hayal kırıklığı ile beraber David Adeleye'ye kaybedeceğini düşünüyorum. E, sebeplerime gelecek olursak David Adeleye e, gerçekten hani ringdeki duruşu olsun, işte o jablarını falan kullanması olsun, Fabio Wardley'e göre bir tık daha önde. Hız anlamında da önde. Sadece Fabio Wardley e, kollarının e, o içeriden yaptığı e, kombinasyonlarda biraz etkili. Bu da hani ilk roundlarda belki etkili olacaktır ama ilerleyen roundlarda yorulmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Zaten hantal bir boksör, hemen ağzı açık kalıyor. E, David Adeleye e, biraz daha böyle rakibini yavaş yavaş yıpratıyor ve artık Tyson Fury'den mi öğrendi ne bilmiyorum ama o sarılmaları vesaire güzel yapıyor. E, önemli noktalarda sarılıyor rakibine. Ve bunlardan dolayı e, yani açıkçası David Adeleye bence bu karşılaşmayı knockout'la alır. Ama bu e, dokuzuncu rounddan önce olmaz. dokuzuncu rounddan sonra ben e, David Adeleye'den bir knockout bekliyorum. Fabio Wardley'i knockout etmesini. E, Fabio Wardley e, ilerleyen roundlara doğru kafası böyle daha da sabit olmaya başlayacaktır. Ve biraz da yorulmanın da etkisiyle beraber artık e, Adeleye'ye karşı koyamayacaktır Adeleye'nin hızına ve karşılaşmayı Fabio Wardley kaybedecektir diye düşünüyorum. Sizlerin görüşleri neler? E, bunları da yazın, e, tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.